Tarihi eski. Memur Bey. Buyurun. Şurada birisi arabasının içinde direksiyonda uyumuş. Hem de tam yolun ortasında. Direksiyonda uyumuş. Evet. Yol ortasında. Evet. İnanmazsanız gelin buyurun gözlerinizle görün. Buyurun gidelim. Bir buyurun daha. bekle. Gerçekten de öyle. Ya gördünüz mü? Gördüm ama uyumuş olamaz. Enfaktüs falan geçirmiş olmasın. Neyse. Siz buyurun görevinizi yapın. Sağ ol kardeşim. Behmendi. Beyefendi, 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 şu camı açar mısınız? Beyefendi, ne yapıyorsunuz? Hiç, çok mu hızlı kullanıyorum? Hayır, hızlı kullanmıyorsunuz, hatta hiç kullanmıyorsunuz. Ol, olur mu şey beyefendi, ben... ...çok iyi şoförümdür. Bak, vitesi değiştiriyorum. Gaza basıyorum. Ee, ama kontak kapalı. Buyur? Kontak diyorum, kontak. Kontak, bana... ...kontak diyorsun. Bir sürücüye... Ko ...kontak demeye utanmıyor musun? <laughs> İşimiz var. İşiniz varsa atlayın, ben sizi işinize bırakayım. Peki, sen gidiyorsan ben nasıl duruyorum? Doğru. Ben kesin gittiğime göre sende bir... ...tuhaflık var, sen bir doktora görürsen iyi olur. Anlaşıldı. Şu balonu üfle bakalım. Niye? Üfle de şişsin. Yok ya ben balon balon üfle, üflemem manyak Üfle diyorum şunu. Üflemem ya. Üfle lan! Ulan herif de üflemeyle bozmuş ana. Al, al ben de hazır. Üflenmiş, şişirilmişi var. Allah Allah! oyna hadi. Ne yapacağım ben bunu? Oynar işte. Koca gelip balona oynamaya utanmıyor ya. Tutanak tutacağım. Tuturmam. Ne diyorsun sen ya? Tuturamam. Hiçbir yerimi tuturmam. Hay Allah'ım ya! Şimdi ben senin bir yerini mi tutacağım zannediyorsun? Ben zannetmiyorum. Sen tutacağını söylüyorsun. Ben senin bir yerini tutuyor muyum? Ben hiçbir yerimi tutturmam. Tutturmam ha, kendine olunca tutturmuyorsun, bana olunca yapış. Hey yani Sen beni benimkini tutma, ben de seninkini tutmayayım. En iyisi herkes kendi kendisini tutuyor. Allah Allah, çattık be! Ç çattın, sen çattın, ben çatmadım. Ne yapacağım ulan ben senden? İkimiz beraber sinemaya gidiyoruz. İnsen aşağı, atla bakayım. Ya bu sıratte giden bir araba aya aşağı atlar mı yemek? Keviz miyim? Sen beni oynatıyorsun. Yok sen kendi kendine oynatmışsın. Çık bakayım şu arabadan dışarı. İn bakayım şu arabadan aşağı. Bırak yani, iyi ben bırak bak! <laughs> ne oluyorsun, ne kırıtıyorsun? Gıdıklanıyorum, dokunma ya! Sen sallanıyorsun! Ben sallanmıyorum sen beni sallıyorsun da ondan sallanıyorum. Sen sarhoşsun! Ben sarhoş değilim. Sen Sarhoşsun. Ben sarhoşum. Sen sarhoşsun. Ben sarhoşum. Sen sarhoşsun ağzından ben sarhoşum diyorsun. Ben sarhoşum. İşte söylüyorsun sen sarhoşsun. Memur bey lütfen yolu açar mısınız? Sen sarhoşsun. Ben sarhoşum. Epe, Ben sarhoşum. Bir kere daha duyalım. Ben sarhoşum. Siz sarhoş musunuz? Sarhoş tabii. Hem sarhoş hem de utanmadan bağırıyor. Ben sarhoşum. Ben sarhoşum diye. ağzınız kokuyor koku. memur bey. Ne kokusu? Bir defa o koku benden değil bundan geliyor. Sizi şikayet edeceğim. Beni şikayet edeceksiniz. Evet. Etsin. Hangi araç sizin ki? Burada. Şey evraklarınızı gösterir misiniz? Ya. Bırak Buyurun. bu sarhoştan muhatap olma yenge ya. Ulan memleketin çivisi çıkmış ha. polis bile sarhoş olduktan sonra... ...artık bu memlekette <laughs> yaşanmaz abi ya. Ben yoluma devam edeyim iyisi ya.